Merhabalar, bugünkü aracımız 1998 model Honda Shuttle aracımıza Sony'nin AX1000 modelimize entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın orijinal CD radyoyu yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan ince bir çıta kullandık. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Olası bu klasik bir araç. Orijinale dönüşte kullanıcı herhangi bir problemle karşılaşmayacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD özel bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 1998 model Honda Shuttle Sony AX1000 cihazımıza entegre eder. Bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay'i kablolu sunuyor. Şu anda Apple CarPlay modundayız. Telefonumuz kabloyla bağlı. Hem telefonumuz sağlıklı 5 volt 1.5 amper şarj oluyor hem de Apple CarPlay'i bize sunuyor. Spotify'dan bir müzik açalım. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık
Gibi kullanıcı artık Apple CarPlay'i bu şekilde problemsiz bir şekilde kullanmış olacak. Apple CarPlay arayüzü. Telefonumuzdaki Apple CarPlay'i destekleyen uygulamanın tamamını burada ekranda görebiliyoruz. Sony AX1000 Apple CarPlay için yapılmış bir cihazdır. Android Auto yok bu cihazda. Klasik görünümdeki araçlar için birebir konsept. Klasik olarak bir çevirmeli tuşa sahip. Cihazımız başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda bu şekilde istasyonları hafızaya alabiliyoruz. Radyonun haricinde Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı var. Şu anda CarPlay modunda olduğumuz için Bluetooth yapısını gösteremiyorum. USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açılabiliyor. CarPlay'i ayırdıktan sonra flash bellek takıldığı zaman ilgili ikon üzerinden müziklere ya da ilgili ikon üzerinden de videolara erişim sağlamış oluyoruz.
Bu şekilde çalışıyor. Tekrar Apple CarPlay ihtiyaç hasıl olduğu zaman telefonu kabloyla takmamız yeterli. İlgili kısmı da ikon gelmiş oluyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Kameranın konumlandırma kısmını video içerisinde paylaşacağız. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu anda konumlandırma itibariyle de aracın tamponunu görebilir durumdayız. Böylelikle kullanıcı aracını milimetrik olarak park etmiş olacak. Boş ya da ileri vitesi aldık. Otomatik devreden çıktı. CarPlay'i kablolu sunan cihazımız Sony ax1000 sadece teknolojik olarak Apple CarPlay size sunmuyor. Aynı zamanda müzik kalitesi de sunuyor. Bunu müzik kalitesini etkileyen birçok detay var. Hazır equalizer'ların haricinde subwoofer ayarları ya da kullanıcı equalizer'ları, hoparlörlere giden zaman aralıkları, crossover ayarları, bütün frekans ayarları ilgili kısımdan yapılıyor. Böylelikle araçtaki müzik kalitesini hissedilir derecede iyileştiriyor. Şöyle bir örnek yapalım. Böylelikle size teknolojik olarak Apple CarPlay sunuyor. Aynı zamanda araçta keyifli de bir müzik altyapısı oluşturmuş oluyor. Aracımız 1998 model Honda Shuttle. Sony cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş.